Barışçıl amaçlı kullanımına yönelik Amerika Birleşik Devletleri
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı sunumda Türkiye'nin petrol ve doğalgaz üretiminde tarihinin en yüksek seviyesine ulaştığını duyurdu.
anlaşma santrallerinin yanı sıra kapsamaktadır.
iki bin yirmi altı yılında iki yüz seksen ikisi karada on sekizi denizde olmak üzere toplam üç yüz sondaj yapılacağını açıkladı.
Ayrıca yenilenebilir tıp, tarım ve sanayi gibi sivil kullanım alanlarında da çok boyutlu işbirliği zemini oluşturmaktadır.
Bayraktar, Gabar'daki petrol üretiminin günlük seksen bir bin varile çıktığını, bunun yıllık iki milyar dolarlık ithalatı önlediğini söyledi. Yurt içi ve yurt dışı toplam petrol üretimi günlük yüz seksen bin varile ulaştı.
Bu amaçla Asya'dan Avrupa'ya uzanan geniş bir yürütüyoruz. Nijer'deki
Sakarya gaz sahasında üretimin faz bir sonunda günlük dokuz buçuk milyon metreküpe ulaştığını belirten Bayraktar, iki bin yirmi altıda yeni Osman Gazi Yüzer platformuyla üretimin yirmi milyon metreküpe çıkarılacağını açıkladı.
benzer şekilde Özbekistan'da da altın maden türlerine yönelik arama faaliyetleri
Türkiye'nin elektrik üretiminde yenilenebilir kaynakların payının yüzde altmış ikiye, yerli kaynak oranının ise yüzde yetmiş bire çıktığını belirten Bayraktar, Avrupa'da en yüksek elektrik talebine sahip üçüncü ülkeyiz dedi.
ek olarak vatandaşlarımızı korumak için başlattığımız enerji tüketim desteğine devam ediyoruz. Bu kapsamda tüm vatandaşlarımızın elektrik ve doğalgaz faturalarında bugün itibariyle iki bin yirmi dört yılında beş yüz kırk sekiz milyar, bugünün fiyatlarıyla iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi dört yılında beş yüz kırk sekiz milyar, iki bin yirmi beş yılı ilk on ayında ise yaklaşık beş yüz otuz milyar liralık tutar hazinemiz tarafından karşılanmıştır. Halihazırda meskenlerde kullanılan elektriğin yüzde elli dördü, doğalgazın ise yüzde kırk beşi yaklaşık olarak hazinemiz tarafından destek olarak vatandaşlarımıza verilmektedir.